4 parmak genişliğinde. Bakın bunların hepsi tepelere kadar büyüyen zakkumlardı. Yani hepsi kesildi. Neyle kesildi? Küçük devle kesildi. Küçük dev. Cihazımızın elde tutuş şekli bu. Ele gayet iyi oturuyor ve hafif ve sağlam bir yapısı var. Şu şekilde keseceğiz. Evet. Bu kadar basit. Daha küçüklerini kesmek içinse anında kesebiliyor. Kutuyu açtığımız zaman içerisinde mevcut cihazımız, şarj adaptörü ve pili geliyor. Artı kullanmaya kitapları. Bosch Easy Cut 12. Cihazımız bu. Bunu şu şekilde iki tarafından basarak pilini çıkartabiliyorsunuz. Bu pili zor çıkıyor diye yorumlarda okudum ama hiç de öyle zor çıkmıyor. Bu pili alıyorsunuz. Bunun şöyle bir şarj aleti var. Şarj aletine şu şekilde takılıyor. Bunu da prize takıyorsunuz ve şarj oluyor. Yanıp sönmeye başladığı zaman aşağı yukarı %30 bir şarjı olmuş oluyor. Tamamen yeşil yanmaya başladığı zaman da şarjı tamamen dolmuş oluyor. Ya bu süre ne kadardır derseniz çok kısa değil. Yani aşağı yukarı bir saat, 1,5 saat falan beklemeniz gerekiyor. Cihazı açmanız için şurada bir tane bir düğme var. Bu düğmeye basıyorsunuz ve tetiği çekiyorsunuz. Şu şekilde Çalışıyor ve şurada yakıt göstergesi amblemi var ve yeşil yanıyor. Eğer bu pil yavaşlamaya başlarsa kırmızı yanıyor. Ve o kırmızı yandıktan sonra da devam edebiliyorsunuz. Bir müddet daha. Yani aşağı yukarı 25-30 tane dalın büyüklüğüne göre dal kesme şansınız var. Şu gördüğünüzde şu gördüğünüzü bir pil boyunca kesebiliyor. Yedek bir piliniz varsa problem değil. Devam edebiliyorsunuz. Bölüm artı şuraya kadar olan bölümü de yine bir tek şarjla buraya kadar kesebiliyorsunuz. Hepsi küçük devle kesildi. Ağaç budama işlerini rahatlıkla yapıyor. Evet, bakın. Rahatlıkla tahtayı da kesebiliyorsunuz. Şurayı temizlemeniz lazım. Bu şekilde açılıyor gayet rahatlıkla. Şunu çıkartabiliyorsunuz. Bunları, talaşları temizledikten sonra tekrar bunu takabilirsiniz. Bunun iyice oturması lazım. Bunu kapatıyorsunuz. Şu anda kilitlendi. Çalıştırmak için şuna basıp çalıştırıyorsunuz.